Ve memleketimin güzel insanları. Üzücü bir olayımız var. ÇAYIRALAN mezarlığındayım. Üzücü mü? Hakikaten üzücü bence. Hepimizin gideceği yer aynı ama Bozkurtların Yaşar, YaşarBOZKURT. Yaşar abim vefat etti. Mezarlığının tam yerini bilmiyorum ama öyle şimdiden geldim. Babamın yanına geldim. Babaannemin yanına geldim. Dedemin yanına geldim. Apo'nun yanına geldim diyeceğim. Bakalım hayırlısı. Bir Fatiha okursanız sevinirim diyeceğim. Yaşar hakikaten kalender adamdı. Nur içinde yatsın diyeceğim. Gittiği yer aydınlık olsun. Toprağı bol olsun diyeceğim. Hepimizin bir gün geleceği yer burası. Öyle fazla ne denir bilmiyorum yani. Çayıralan'dan böyle. Cumartesi günlerden. Saatimiz bire sekiz geçiyor. Yürüyerek geldim. Çok yakında iPhone telefonu alacağız. Belki e, Hüseyin abi Mer Yılmaz getirecek. Biraz para birikti ama. Onu da hayırlı işlere kullanacağım diyeceğim. Gıdıklı'ya gene kullanacağım. Belki drone olma ihtimalimiz olur. Eğer e, Yaşar abim getirmez, şey Hüseyin abim getirmezse. Bakalım nasip kısmet diyeceğim. Bünyamin abi mezarlık nerede biliyor musun? Bu...
Bilmiyorum ki kuzum valla. Şimdi gelirler ya.
Hayırlısı abim. Evet. Öyle. Cin şavgı şey. Babanın ismi abim.
Şavkı. Şavkı. Şavki. Şevki.
Cin şavgının Bünyamin burada. Erken gelmiş, babasını ziyaret etmiş. Allah dualarını kabul etsin diyeceğim.
Amin amin.
Evet, biraz önce de İsmet abim, İsmet Kargı ile eşi geldi. Kızlarını ziyaret ettiler. Fatiha'nızı eksik etmezseniz sevinirim diyeceğim. Bakalım hayırlısı. Kameranın arkasına geçiyorum. Gösterdiğim kadar diyeceğim. Olduğu kadar diyeceğim. Olmadığı kadar tabii. Yani seyriniz güzel olsun diyeceğim ama ne kadar güzel olur bilmiyorum. Ne söylenir onu da bilmiyorum. Laf olsun işte. Seviliyorsunuz.
Evet. Dumanların mezarlık, Yazırların mezarlık. İleride sel diyor. Çerteleklerin büyük ihtimal. Evet. Ayten Bulut diyor. Bulutların mezarlık. İlbayların mezarlık var. Evet. Burası da bizim mezarlık. Bir üst tarafta İçözlerin mezarlık var. Onlar da köklü bir aile. Parlakların mezarlık. Demirlerin mezarlık. Evet. Arkada Alacaların mezarlık var. Burada Yiğitlerinmiş. Akdemirlerin, Altun. Burası biraz karışık herhalde. Evet, dediğim gibi Yaşar abiyi kaybettik. YaşarBOZKURT. Ekmeğini yemişliğim, suyunu içmişliğim vardır. Yaşar abi hakikaten sevilen bir insandı. Çok da güzel çiftlik yapmış. Yani çiftlik yapmıştı. Çiftliği hakikaten çok kullanışlı bir çiftlikti. Akıllı insandı nihayetinde. Hayvanların pisliği olur. En zor iş pisliği dışarı atmaktır. En kolay pislik atılan ahır Çayıralan'da Yaşar abinin ahırıydı. Alakuşların mez- mezarlık diyeceğim. Ana Erdoğan Alakuş yazıyor. Erdoğan diyor. Pardon, ben ben Nurdoğan'la karıştırdım. Cengiz, Tuz. Evet, dediğim gibi Fatiha'ya esirgemezseniz seviniriz diyeceğim. Burada Gülüm Emin'in mezarlığıymış. Evet. Safiye'nin başka bir hanımdı. Evet, Fatiha okursanız sevinirim diyeceğim. Evet, ses yukarıdan geliyor herhalde. Bakalım yukarıya doğru gideceğiz.
Mezarlığımız eskiden bu kadar büyük değildi. Yani ben küçük halini hatırlarım. Buralar sonradan yapıldı gibisine geliyor. Yapanlardan, edenlerden Allah razı olsun diyeceğiz. Ama ağaçlandırma hakikaten güzel olmuş. Dikenlerden, yapanlardan, edenlerden Allah razı olsun. Mehmet abim gelmiş mezarlığa.
Bilmiyorum yavrum.
Yok abim, sağ olasın. Nere biliyor musun abim?
Ben de bilmiyorum da soruyorlar aşağıda mı yukarıda mı bilmiyorum ki.
Hayırlısı abim.
Oldu sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol açık olsun belki.
Evet, Kemal Çalışkan hayratı diyor, gösteremedim. İlyas abim orada herhalde, orada beraber giriş yaptık. Evet, Gülsün Bulut diyor, iki bin yirmi. Bunlar mezar taşı yapıyor herhalde. Mezarlığa gelmedik değil mi abi? Mezar taşı yapıyor bunlar. Kolay gelsin yakışıklım diyeceğim. Ziya abim kolay gelsin. Evet, dün ekmek dağıttı. Hayrın kabul olsun abim.
Allah razı olsun cümlemize.
Videomu izleyip yorum da yaparsan sevinirim abim.
Daha bakmadım ki.
Şey, mezarlık nerede, bilgin var mı abim? Evet, kolay gelsin diyeceğim. Abim kolay gelsin. Allah hayrını da kabul etsin abim. Çıkış var mı abim?
Var var.
Koca olan gidince kötü oldu bana. Başımız sağ olsun Ömer.
Allah razı olsun abi.
Başımız sağ olsun Ayrul.
Sağ ol Devrim abi.
Allah duanızı kabul etsin başkanım.
Amin, amin cümlemizin de amin. Allah tüm geçmişlerimizin günahlarını affetsin. İbrahim Bey nasılsın İbrahim Bey? Çok şükür.
Allah razı olsun hocam.
Akşamüstü çıktım. Sabah da buradayım. Ama yine de üç gününü iki gününü alıyor. He.
Gıdıklı.
Dur dur dur. Dur var kalkma. Hacı abi diyor ki şeyi kapat gari.
Ve Yaşar abim geldi.
Kaybımız hakikaten çok büyük. Bir Fatiha'yı esirgemezseniz diyeceğim. Sevinirim. Ekmeği yenir, suyu içilir. Yaşar abi. Marjinal bir insandı. Allah gittiği yerden utandırmasın diyeceğim.
Bluetooth mode. Bluetooth mode.
وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. فمن نعمره ننكصه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. فاتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد
Allah gittiği yerden utandırmasın diyeceğim. Bir varmış bir yokmuş. Ama ekmeği yenir, suyu içilirdi. İyi insandı. Rahmeti demek bile işten gelmiyor. Hepimizin gideceği yer aynı. Allah utandırmasın diyeceğim gittiği yerden. Fatiha'yı esirgemezseniz sevinirim. Yayınımızın sonuna geldik. İyi seyirler diyeceğim.
بسم الله الرحمن.